Aritmetik dizinin 4. bölümüyle tekrar birlikteyiz. Her gün bir önceki günden 4 sayfa fazla okuyan bir öğrenci ilk gün 12 sayfa okuduğuna göre 10. günün sonunda toplam kaç sayfa okumuştur? Her gün bir önceki günden 4 sayfa dediğine göre burada D eşittir 4 olacak ortak farkımız. İlk gün 12 sayfa olduğuna göre A1 birinci terimi 12 ve bizden S10'u istiyor. S10 soru işareti. S10 eşittir 10 bölü 2 çarpı birinci terimi bildiğime göre birinci terime bağlı toplam formülünü yazacağım. Bunun için 2A1 artı n eksi 1 D şeklinde işlemlere devam edeceğim. Buradan S10 eşittir 10 bölü 2 5 çarpı 2 çarpı A1 12 olarak verilmiş zaten soruda, artı n'imiz 10'du, 10 eksi 1 9, 9 çarpı ortak farkımız da 4. Buna göre S10 eşittir 5 çarpı 24 artı 36. İşlemlere devam ediyorum. S10 eşit olacak 5 çarpı 24 artı 36 60 yapar ve S10 eşittir 300 olur. Bunun anlamı 10. günün sonunda toplam 300 sayfa kitap okumuştur. Doğru cevap B seçeneğidir. AN aritmetik dizi A2, A4, A7, A10, A12 toplamları 80 olduğuna göre AN dizisinin ilk 13 teriminin toplamı kaçtır? S13 eşit olacak 13 bölü 2 çarpı 2A1 artı n eksi 1 D. Bana A1 yani birinci terim gerekiyor. Aritmetik dizide verilen terimleri dikkatli incelediğimde burada A2 artı A12 eşittir. İndisler toplamı 2 artı 12 14 olduğuna göre bu 2 çarpı A7 yani 2 tane A7 yapar. Yine A4 ile A10'u topladığımda A4 artı A10, bunun da indisler toplamı 14 olduğuna göre bu da 2 tane A7 demektir. Zaten son terimimizde ortada kalan terimimizde A7 de A7'ye eşittir. Bunları taraf tarafa topladığımda A2 artı A4 artı A7 artı A10 artı A12 eşit olacak. 2, 4, 5 tane A7'ye eşit olacak. Toplam verildiğine göre bu toplamın 80 olduğu soruda verilmiş. 80 eşittir 5 çarpı A7. Her iki tarafı 5'e bölersem 5'e böldüğümde A7 7. terim 16 olur. Bu bizim ne işimize yarayacak bir bakalım. Toplamdan devam ediyorum. Toplamda S13 eşit olacak 13 bölü 2 çarpı 2A1 artı n'imiz 13 olduğuna göre 13 eksi 1 12 D.
Olacak. Bu toplamı bulabilmemiz için bize 2A1 artı 12D gerekiyor. Buna göre ben A7'yi A1 cinsinden yazarsam A7 A1 artı 6D demektir. İlk 13 terimin toplamında bana bunların iki katı lazım. Yani 2A1 artı 12D lazım. Bu ifadeyi 2 ile çarparsam 2A1 artı 12D'ye ulaşmış olurum. Ve 2 tane A7D 2A7D 32'ye eşit olur. Artık bu değeri bildiğime göre, 32'ye eşit olduğunu bildiğime göre yerine yazıyorum. S13 eşittir diyorum. 13 bölü 2 çarpı 32. Buradan 32 ile 2 sadeleşir. S13 eşit olacak. 13 çarpı 16 çarptığımızda da 208 yapar ve doğru cevap E seçeneğidir. Yukarıdaki koltuklar bir sinema salonuna aittir. Salonda birinci sırada 3 koltuk, ikinci sırada 5 koltuk, üçüncü sırada 7 koltuk olmak üzere her sıradaki koltukların sayısı aritmetik dizi olarak artmaktadır. İlk 10 sırada toplam kaç koltuk vardır? Baktığımda birinci sıra dediği birinci terimdir. A1, 3, A2, 5, A3'ümüz de 7'ymiş. Biz ortak fark D'nin ardışık iki terim arasındaki fark olduğunu biliyoruz. Buna göre A2 eksi A1 bize D'yi verecek. D eşittir 5 eksi 3'ten D eşittir 2. Yani bu aritmetik dizide ortak farkım 2. İlk 10 sırada toplam kaç koltuk olduğu sorulduğuna göre S10'u bulmam gerekiyor. Buna göre 10 bölü 2 çarpı 2A1 artı n eksi 1 çarpı D toplamından yapacağım. Buna göre S10 eşit olacak 10 bölü 2 5 çarpı 2 çarpı A1'imiz 3'tü artı n 10 olduğuna göre 10 eksi 1 9 çarpı D'miz de ortak farkımız da 2. İşlemlere devam ediyorum. S10 eşittir 5 çarpı burası 6 artı 18'den 24 S10 120 olur diyoruz. Şıklara baktığımda doğru cevap C seçeneğidir. Her gün bir önceki günden 6 sayfa fazla okuyan bir öğrenci 231 sayfalık kitabı 7. günün sonunda bitirmiştir. İlk gün kaç sayfa kitap okumuştur? Soruda verilenlere baktığımda bir önceki günden 6 sayfa dediğine göre D ortak farkım 6. 231 sayfalık kitabı 7 günde bitirdiğine göre S7 231, yani ilk 7 teriminin toplamı 231 olacak. Bizden istediği ilk gün kaç kitap dediği A1'i soruyor. Sn toplam formülümü yazdığımda n bölü 2 çarpı 2A1 artı n eksi 1 çarpı D olacak. Soruda verilenleri yazıyorum. S N 7 olacak. 7 günde bitmiş çünkü kitap. 7 bölü 2 çarpı 2 çarpı A1 bilinmiyor. Zaten soruda istenen bu. Artı n eksi 1, n'imiz 7 idi. 7 eksi 1'den 6 çarpı ortak farkımız da 6.
S7'de 231 olduğuna göre 231 eşittir 7 bölü 2 çarpı 2A1 artı 36. Her iki tarafı 7 bölü 2'ye bölersem bunun anlamı şudur. 231'i 2 ile çarp ve 7'ye böl eşit olacak 2A1 artı 36'ya. 231 7 ile sadeleşir ve 33 katıdır. 33 çarpı 2'den 66 eşittir 2A1 artı 36. 36'yı eşitliğin diğer tarafına gönderiyorum. 66 eksi 36 eşittir 2A1 olacak. Çıkardığımda 30 eşittir 2A1 ve her iki tarafı 2'ye böldüğümde A1 birinci terimim 15 olur. Demek ki öğrenci ilk gün 15 sayfa kitap okumuştur. Doğru cevap A seçeneğidir. AN aritmetik dizisinin ilk n teriminin toplamı Sn eşittir n kare eksi 4n'dir. A9 kaçtır? A9'u istediğine göre ilk 9 teriminin toplamını yazarsam S9 A1 artı A2 artı A3 artı nokta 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 artı A8 artı A9 demektir. A9 olduğuna göre bundan S8'i çıkarıyorum. A1 artı A2 artı A3 artı nokta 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 artı A8'e kadar terimlerin toplamı demektir. S8'i çıkardığımda S9 eksi S8 eşit olacak. Bunlar birbirini götürecek. Tüm terimler kim kalacak sadece? S9'daki A9 kalacak. Yani A9'a eşit olacak. Buna göre Sn toplamında n yerine 9 yazarsam 9'un karesi eksi 4 çarpı 9 eksi n8 değerini çıkaracağım. 8'in karesi eksi 4 çarpı 8 ve bu da A9'a eşit olacak. İşlemlerime devam ediyorum. 9'un karesi 81 eksi 36. Burası eksi işareti de dağıtıyorum. Eksi 64 artı 32 eşittir A9 olacak. 81 eksi 36 45. Eksi 64 artı 32 eksi 32 eşittir. 45'ten 32'yi çıkarırsam 13 olur. Bunun anlamı nedir? A9 9. terimimiz 13'tür. Ve doğru cevap B seçeneği olur. AN aritmetik dizisinin ilk n teriminin toplamı Sn 2n kare artı 2n'dir. A5 artı A4 toplamı kaçtır? Yine sorumu dikkatli incelediğimde S5'i yazarsam 5 teriminin toplamı demekti. Bu da A1 artı A2 artı A3 artı A4 ve artı A5. Sorulan A4 artı A5. Demek ki ben S3'ü yazarsam ve S5'ten çıkartırsam A4 artı A5 toplamını bulmuş olurum. Buna göre S3'ü yazıyorum. S3'te A1 artı A2 artı A3 ve taraf tarafa çıkarıyorum. S5 eksi S3 eşit olacak A4 artı A5'e. Soruda verilenlere göre n yerine önce 5 yazacağım.
2 çarpı 5'in karesi artı 2 çarpı 5 eksi bundan S3'ü çıkaracağım. 2 çarpı 3'ün karesi artı 2 çarpı 3. Bu da parantez içinde. Devam ediyorum. 5'in karesi 25 çarpı 2'den 50 artı 5 çarpı 2 10 eksi parantez içi işlemi yaparsam 3'ün karesi 9 çarpı 2 18 artı 6 24 olacak. Buna göre A4 artı A5 terimler toplamı 60 eksi 24'ten 36 olur. Şıklara baktığımda doğru cevap A seçeneği olur. AN aritmetik dizisinin ilk n teriminin toplamı Sn 2n kare artı n'dir. AN dizisinin genel terimi aşağıdakilerden hangisidir? Bu güzel soruyu tane tane çözelim. Şimdi bize AN genel terimi sorduğuna göre bu soruda ben Sn yani n'e kadar terimler toplamını nasıl yazarım? A1 artı A2 artı A3 artı nokta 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 artı A n eksi 1 artı A n şeklinde yazarım. Benden istenen genel terim yani AN. Demek ki ben burada S n eksi 1 terimler toplamını yazarsam bu da A1 artı A2 artı A3 artı nokta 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 artı A n eksi 1'e kadar olan terimler toplamı olacak. Burada yine taraf tarafa çıkarırsam yani Sn'den Sn eksi 1'i çıkarmış olacağım. Ve burada A1'ler, A2'ler hepsi gidecek. AN eksi 1 de gidecek ve bu AN'e yani genel terime eşit olacak. Verilen toplamda Sn'i yazarsam Sn 2n kare artı n'e eşitti. Eksi verilen toplamda n yerine n eksi 1 yazdığımda parantez içerisinde 2 çarpı n eksi 1'in karesi artı n eksi 1 olur. Öncelikle parantez içi işlemini yapıyorum. Burası 2 çarpı n eksi 1'in karesi n kare eksi 2n artı 1 ve devamında da artı n eksi 1 var. Çarpım durumunda olan 2'yi dağıtıyorum içeriye. 2n kare eksi 4n artı 2 artı n, artık diğer parantezde kaldırıyorum. Eksi 1 olacak. Şimdi ifadelerimi düzenliyorum. Başlangıçta 2n kare artı n vardı. Sonra eksiyi dağıtırsam buradaki işlemime eksi 2n kare artı 4n eksi 2 eksi n artı 1 olur. Eksi 2n kare artı 2n kare gitti. Burada bir tane artı n, 4 tane de burada var. 5, bir tane çıkaracağım. 4n kalacak. 4n. Sayılarıma baktığımda eksi 2 artı 1'den eksi 1 olur. Demek ki İşlem sonucum yani AN genel terimim 4n eksi 1 olur. Şıklara baktığımda C seçeneği sorunun cevabıdır diyoruz. Ortak farkı 4 olan bir aritmetik dizide S7 eksi S4 63 olduğuna göre bu dizinin birinci terimi kaçtır? Öncelikle soruda verilen D eşittir ortak fark 4 ve S7 eksi S4 demek. S7 ilk 7 teriminin toplamı demek. S4 de ilk 4 teriminin toplamı. Buna göre S7'den S4'ü çıkarırsam A7 artı A6 artı A5 kalır. Ve bunların toplamı da 63'e eşitmiş. Ve bu dizinin birinci terimi yani A1'i bize soruyor. Ben artık bu soruda A7 artı A6 artı A5'in 63 olduğunu biliyorum. Buna göre 5. 6. ve 7. terimi A1 cinsinden yazarım. Yani A5 eşit olacak A1 artı 4D, A6 eşittir A1 artı 5D, A7 eşittir A1 artı 6D. Taraf tarafa topladığımda burası A5 artı A6 artı A7 eşittir 1, 2, 3 tane A1, 3 çarpı A1 artı 5, 4, 9, 6, 15 D. Verilenleri yerine yazıyorum. A5, A6 ve A7 terimler toplamının 63 olduğunu biliyorum. 63 eşittir 3 çarpı A1 artı 15 çarpı ortak farkta 4. 63 eşit olacak 3 çarpı A1 artı 60. 60'ı diğer tarafa gönderiyorum. 63 eksi 60 eşittir 3A1. 3 eşittir 3A1 ise her iki tarafı 3'e bölersem buradan A1 1 olur. Birinci terimimiz 1'dir. Doğru cevap A seçeneği olur. Bu sorumuzla aritmetik dizi konusunu bitirmiş olduk. Geometrik diziden başlayacağız. Görüşmek üzere, başarılar diliyorum.